İkinci bölüm. Anagalaktika Ansiklopedisi alkol konusunda şunları söyler. Alkolün şekerlerin mayalanması sonucu oluşan renksiz uçucu bir sıvı olduğunu belirtir ve karbon temelli belirli canlı türleri üzerinde zehirleyici etkisinden söz eder. Otostopçunun galaksi rehberi de alkolden bahseder. Var olan en iyi içkinin pangalaktik gargara bombası olduğunu söyler. Pangalaktik gargara bombası içmenin etkisinin beyninizin çevresine bir limon dilimi sarılmış büyük bir altın tuğla tarafından parçalanmasına benzetilebileceğini söyler. En iyi pangalaktik gargara bombasının hangi gezegenlerde hazırlandığını, bir tanesine ne kadar ödeyeceğiniz ve sonrasında eski halinize dönmeniz için hangi gönüllü kuruluşların size yardım edeceği de rehberde yazılıdır. Rehberde içkiyi kendi kendinize nasıl hazırlayabileceğiniz bile anlatılır. O canım Janks içkisinden bir şişe alın der. İçine Santraginus V denizinden alınmış bir ölçü su katın. Ah o Santraginus denizlerinin suyu der. Ah o Santraginus balıkları. 3 küp Arcturus megasinini karışımın içinde eritin. Uygun bir şekilde dondurulmuş olmalı yoksa benzini uçabilir. Falya bataklıklarında zevkten ölmüş tüm mutlu otostopçuların anısına 4 litre falya bataklık gazını karışıma ekleyin, köpürtün. Gümüş bir kaşığın arkasına bir ölçü kualaktin hipernanesi özü koyun. Karanlık kualaktin bölgelerinin sarhoş edici, hafif tatlı ve gizemli kokularını anımsatan kualaktin hipernanesinin özünden. Karışımın içine Agolya güneş kaplanının dişini atın. Algolya güneşlerinin alevlerini içkinin kalbine yayarak eriyişini izleyin. Zamfur serpin, zeytin ekleyin. İçin ama çok dikkatlice. Otostopçunun galaksi rehberi Ana Galaktika Ansiklopedisinden daha fazla satmaktadır. 6 tane sert Arjantin bira dedi Ford Perfect, at ve tımarın barmenine. Ve lütfen çabuk ol, dünyanın sonu gelmek üzere. At ve tımarın barmeni bu tür muameleyi hak etmiyordu. O yaşlı ve ağırbaşlı bir adamdı. Gözlüklerini burnundan yukarı itti ve gözlerini kırpıştırarak Ford Perfect'e baktı. Ford onu umursamadan pencereden dışarıya baktığındaysa barmen bu kez Arthur'a döndü. Arthur ise çaresiz bir tavırla omuzlarını silkip sessiz kaldı. Ya öyle mi efendim? Bunun için güzel bir hava dedi sonunda barmen ve Arjantinleri doldurmaya başladı. Bir kez daha denedi. Öğleden sonraki maçı izleyecek misiniz? Ford bakışlarını ona çevirdi. Hayır, bunun hiç anlamı yok dedi. Bakışlarını tekrar pencereden dışarıya çevirdi. O yoksa maçın sonucunu tahmin edebiliyor musunuz efendim dedi barmen. Arsenal'in hiç şansı yok ha? Hayır hayır dedi Ford. Sadece dünyanın sonu gelmek üzere de ondan. Evet efendim söylemiştiniz dedi barmen. Bu kez gözlüklerin üzerinden Arthur'a bakarak. Arsenal ancak dünyanın sonu gelirse elimizden kurtulabilir. Ford gerçek bir şaşkınlıkla dönüp adama baktı. Hayır pek öyle değil dedi. Kaşlarını çattı. Barmen derin bir nefes aldı. Buyurun efendim, 6 Arjantininiz. Arthur bitkin bir gülümsemeyle ona baktı ve tekrar omuzlarını silkti. Sonra dönüp olup bitenleri duymuş olma ihtimaline karşı barın geri kalanına yorgun bir ifadeyle gülümsedi. Hiçbiri duymamış ve onun neden kendilerine gülümsediğini anlamamıştı.
Barda Ford'un yanında oturan adam önce ikisine sonra 6 tane Arjantin'e baktı. Aklından hızlı bir hesap yaptı, hoşuna giden bir yanıta ulaştı. Ardından onlara dönüp aptalca ve umut dolu bir şekilde sırıttı. "Uzak dur," dedi Ford. Bir Algolya güneş kaplanını bile kendi işine döndürecek sert bir bakış fırlatarak. "Onlar bizim." Ford tezgaha 5 sterlin yapıştırdı. "Üstü kalsın," dedi. "Ne, beşliğin üstü kalsın mı? Sağ olun efendim." Onu harcamak için 10 dakikan kaldı. Barmen bir süreliğine yanlarından uzaklaşmaya karar verdi. "Ford," dedi Arthur, "lütfen bana ne olup bittiğini anlatır mısın?" "İç," dedi Ford. "Bitirmen gereken 3 Arjantin var." 3 Arjantin mi diye sordu Arthur. "Öğle vaktinde mi?" Ford'un yanındaki adam sırıttı ve mutlu bir ifadeyle kafasını sallayarak onayladı. Ford onu aldırmadı. "Zaman bir yanılsamadır. Hele öğle vakti iki misli yanılsamadır," dedi. "Çok derin bir laf," dedi Arthur. "Bunu Reader's Digest'e göndermelisin. Senin gibi insanlara ayırdıkları bir sayfaları var." İç. Neden durup dururken 3 Arjantin? Kas gevşetici, buna ihtiyacın olacak. Kas gevşetici mi? Kas gevşetici. Arthur gözlerini dikip birasına baktı. Bugün yanlış bir şey mi yaptım dedi, yoksa dünya hep böyleydi de ben mi bunu fark edemeyecek kadar içime kapanmıştım? Pekala dedi Ford. Açıklamaya çalışacağım. Birbirimizi ne kadar zamandır tanıyoruz? Ne kadardır diye düşündü Arthur. 5, belki 6 yıl olmuştur dedi. O zamanlar yaşadıklarım şu anda bana az çok bir şeyler ifade ediyor sanki. Pekala dedi Ford. Sana Guildford'lu falan olmadığımı, Betelgeuse civarlarında küçük bir gezegenden olduğumu söylesem ne derdin? Arthur fark etmez der gibi omuzlarını silkti. Bilmem dedi birasından koca bir yudum alarak. Ne oldu ki, buna benzer bir şey mi söylemek istiyorsun? Ford pes etti. Şu anda bunun için zahmete girmeye gerçekten değmeyecekti. Zaten dünyanın sonu gelmek üzereydi. Sadece şöyle dedi. İç. Ardından tam anlamıyla gerçeklere dayanan şu cümleyi ekledi. Dünyanın sonu gelmek üzere. Arthur barın geri kalanına tekrar bitkin bir ifadeyle gülümsedi. Barın geri kalanı ise ona çatık kaşlarla baktı. Bir adam kendilerine gülümsemeye bırakıp işine bakması için ona bir el işareti yaptı. Bugün perşembe olmalı dedi Arthur kendi kendine, birasına eğilerek. Perşembeler hep zorlu geçer. 3. Bölüm. Bu özel perşembe gününde gezegen yüzeyinin kilometrelerce üzerinde iyonosferde bir şey sessizce ilerliyordu. Aslında birkaç şey. Sarı renkli, hantal, kocaman taş bloklara benzeyen iş hanları gibi devasa ve kuşlar kadar sessiz birkaç düzine şey. Güzel güzel süzülüyor, güneş denilen yıldızdan gelen elektromanyetik dalgaların keyfini çıkarıyor, gruplaşıyor, hazırlanıyor ve zamanın gelmesini bekliyorlardı. Altlarındaki gezegen şu an için istedikleri gibi varlıklarından neredeyse tamamen habersizdi. Devasa sarı şeyler fark edilmeden Gunhili'ye gittiler. Çıt çıkarmadan Cape Canaveral'ın üzerinden geçtiler. Boomers ve Jodrell Bankası dosdoğru onlara baktı ama göremedi. Çok yazık olmuştu çünkü bu tam da bunca yıldır aradıkları türden bir şeydi.
Varlıklarının sezildiği tek yer ETA 6 duyumatik denen, kendi kendine sessizce uzaklara göz kırpan küçük siyah bir aletti. Ford Prefect'in alışkanlık edindiği üzere her zaman omuzuna astığı küçük deri çantanın içinde karanlıkta barınıyordu. Ford Prefect'in çantasının içindekiler aslında oldukça ilginçti. Hatta dünyadaki herhangi bir fizikçinin gözlerini yuvalarından fırlatmaya yetecek kadar ilginçti. Bu nedenle onları seçmelerine katılıyormuş numarası yaptığı oyunların kıvrık kenarlı metinlerinin altına saklıyordu. Çantasında ETA 6 duyumatik'in ve oyun metinlerinin yanı sıra bir de elektronik başparmak taşıyordu. Elektronik başparmak kısa kalın siyah bir çubuktu. Pürüzsüz ve mattı. Bir ucunda birkaç yassı düğme ve tuşlar vardı. Çantasında ayrıca büyükçe bir elektronik hesap makinesini andıran bir alet daha taşıyordu. Bu aletin yaklaşık 100 minik yassı düğmesi ve 1 milyon sayfadan herhangi birinin anında görüntülenebildiği yaklaşık 10 santimetre karelik bir ekranı vardı. Deli işi gibi karmaşık görünüyordu ve işte bu yüzden içine cuk oturduğu plastik kapağın üzerinde büyük dostane harflerle paniğe kapılma sözcükleri basılmıştı. Bunun diğer nedeni ise bu aracın şimdiye dek küçük ayının büyük yayın kuruluşlarından çıkmış en dikkate değer kitap olmasıydı. Otostopçunun Galaksi Rehberi. Kitabın bir mikromezon altı elektronik bileşen şeklinde basılmasının nedeni şuydu. Eğer normal bir kitap biçiminde basılsaydı, yıldızlar arası seyahat eden bir otostopçunun onu yanına alabilmesi için hiç de kullanışlı olmayacak şekilde birkaç büyük binayı beraberinde taşıması gerekecekti. Ford Prefect'in çantasında bunların altında birkaç tükenmez kalem, bir not defteri ve Marks and Spencer markalı büyükçe bir banyo havlusu vardı. Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin havlular konusunda söyleyecek bir çift sözü bulunmaktadır. Bir havlu der, yıldızlar arası seyahat eden bir otostopçunun sahip olabileceği neredeyse en işe yarar şeydir. Bir kere pratikte büyük değeri vardır. Jaglan Beta'nın soğuk aylarında yol alırken ısınmak için ona sarınabilirsiniz. Santraginus V'nin ışıl ışıl mermer kumsallarında baş döndürücü deniz buharını içinize çekerken üzerine yatabilirsiniz. Çöl dünyası Kakarofon'un kırmızı ışıldayan yıldızlarının altında onu üzerinize örtüp uyuyabilirsiniz. Ağır ağır akan Mot ırmağı üzerinde seyrederken mini salınıza yelken yapabilirsiniz. Yumruk yumruğa dövüşlerde kullanmak üzere ıslatabilirsiniz. Zehirli gazlardan korunmak ya da Thrall'ın kurt gibi acıkmış cırtlak canavarının bakışlarından, aşırı aptal bir hayvandır, onu göremiyorsanız sizi görmediğini sanır ve sizi görmez, ot kadar aptal ama çok açtır. Kaçmak için başınıza sarabilirsiniz. Acil durumlarda havlunuzu imdat işareti olarak sallayabilirsiniz ve tabii ki hala yeterince temiz görünüyorsa onunla kurulanabilirsiniz. Daha da önemlisi bir havlu büyük psikolojik değere sahiptir. Herhangi bir sebeple şuursuz bir gezgin, şuursuz gezgin otostopçu olmayan demektir. Bir otostopçunun yanında havlusunun olduğunu fark ederse otomatik olarak bir diş fırçası, yüz koruyucu maske, sabun, bir kutu bisküvi, termos, pusula, harita, bir yumak ip, sivrisinek ilacı, yağmurluk, uzay giysisi vesaire vesaire olduğunu da varsayacaktır.
Üstelik bunun da ötesinde o şuursuz gezgin bunlardan herhangi birini veya otostopçunun kazara kaybetmiş olabileceği bir düzine başka eşyayı ona seve seve ödünç verecektir. Çünkü o şuursuz gezgin otostopla galaksiyi kat eden, yalnızca temel ihtiyaçlarını gidererek zorlu şartlarda yaşayan, korkunç tehlikelerle savaşıp galip gelen ve hala havlusunun yerini bilen birinin hiç şüphesiz baş etmesi güç biri olduğunu düşünecektir. Bu nedenle otostopçu argosuna geçmiş bir deyiş vardır. Hey, düz ayak Ford Perfect'e hiç tamfır dedin mi? O havlusunun nerede olduğunu bilen bir süp düz ayaktır. Tamfır demek tanışmak, farkına varmak, sevişmek. Düz ayak gerçekten düzgün bir herif. Süp düz ayak gerçekten de şaşırtıcı derecede düzgün herif. Ford Perfect'in çantasında havlunun üzerinde sessizce yuvalanmış yatan ETA 6 duyumatik daha hızlı yanıp sönmeye başladı. Gezegen yüzeyinin kilometrelerce üzerinde devasa sarı şeyler yayılmaya başladılar. Jodrell Bank'taki biri güzel bir fincan yorgunluk çayı içme zamanının geldiğine karar verdi. Yanında havlu var mı diye Arthur'a aniden sordu Ford. Üçüncü Arjantinli bitirmeye uğraşan Arthur dönüp ona baktı. Neden? Hayır, olmalı mıydı? Artık şaşırmaktan vazgeçmişti çünkü bunun bir anlamı yoktu. Ford sinirle dilini şaklattı. İç diye ısrar etti. Tam o anda dışarıdan gelen boğuk bir gümbürtü, barın hafif uğultusunun, müzik kutusunun sesinin, Ford'un yanında oturan ve en sonunda kendisine viski ısmarlatan adamın hıçkırıklarının arasından süzülerek duyuldu. Arthur birasını püskürterek ayağa kalktı. Bu da ne diye bağırdı. Endişelenme dedi Ford. Henüz başlamadılar. Tanrı'ya şükür dedi Arthur ve sakinleşti. Muhtemelen demin senin evin yıkıldı dedi Ford. Ardından son Arjantinini de kafaya dikti. Ne diye bağırdı Arthur. Ford'un yaptığı büyü aniden kaybolmuştu. Arthur çılgınca etrafına bakındı ve pencereye doğru koştu. Aman tanrım, yıkıyorlar, evimi yıkıyorlar. Bu lanet olası barda ne işim var benim Ford? Bu aşamada hiçbir şey fark etmez dedi Ford. Bırak eğlensinler. Eğlenmek mi diye bağırdı Arthur. Eğlenmek. Aynı şeyden bahsedip bahsetmediklerini anlamak için dışarıya tekrar bir göz attı. Lanet olsun onların eğlencesine diye haykırdı. Neredeyse boşalmış bira bardağını öfkeyle salladı ve koşarak bardan çıktı. O öğlen barda hiç arkadaş edinememişti. Durun sizi barbarlar, sizi ev yıkıcılar diye avazı çıktığı kadar bağırdı Arthur. Sizi yarım akıllı Vizigotlar, durun. Ford'un da onun peşinden gitmesi gerekecekti. Hızla barmene dönüp 4 paket fıstık istedi. Buyurun efendim dedi barmen paketleri tezgahına çarparak. Size zahmet olmazsa 28 pence alayım. Ford çok nazik davrandı. Barmene bir beşlik daha verdi ve üstünün kalmasını söyledi. Barmen önce paraya sonra Ford'a baktı. Birden ürperdi. Bir an içini hiç bilmediği bir duygu kapladı. Bilmiyordu çünkü yerkürede daha önce kimse böyle bir şey yaşamamıştı. Çok stresli zamanlarda var olan her canlı türü çevresine bilinçaltıyla algılanabilen zayıf sinyaller yayar. Bu sinyal o canlının doğum yerinden ne kadar uzakta olduğuna dair tam ve neredeyse dokunaklı bir his verir.
Yerkürede doğum yerinizden 25.000 kilometreden uzakta olmanız mümkün değildir ki bu aslında çok uzak değildir. İşte bu yüzden de bu tür sinyaller farkına varılamayacak kadar anlıktır. Ford Prefect o anda büyük bir stres altındaydı ve yerküreden 600 ışık yılı uzaktaki Betelgeuse civarında doğmuştu. Sarsıcı ve kavranılmaz bir uzaklık hissiyle sarsılan barmen bir an yalpaladı. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyordu ama Ford Prefect'e yeni bir saygı duygusuyla neredeyse huşuyla baktı. "Ciddi misiniz efendim?" dedi, barı sessizleştiren hafif bir fısıltıyla. "Dünyanın sonunun geldiğini mi düşünüyorsunuz?" "Evet," dedi Ford. "Peki bu öğleden sonra mı?" Ford kendini toplamıştı. En arsız zamanını yaşıyordu. "Evet," dedi neşeyle. "Tahminime göre 2 dakikadan az zaman kaldı." Barmen yapmakta olduğu bu konuşmaya inanamıyordu ama az önce hissettiği duyguya da inanamıyordu. "Yani bu konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?" diye sordu. "Hayır, hiçbir şey yok," dedi Ford fıstıkları cebine tıkıştırırken. Sessiz barda biri herkesin aniden nasıl da aptallaştığına kahkahalarla güldü. Ford'un yanında oturan adam artık hafiften sarhoş olmuştu. Kayan gözlerle Ford'a baktı. "Dünyanın sonu geldiği zaman," dedi, "yere yatmamız ya da kafamıza bir kese kağıdı falan geçirmemiz gerektiğini sanıyordum." "Eğer istersen öyle yapabilirsin," dedi Ford. "Orduda bize öyle söylemişlerdi," dedi adam ve gözlerini yeniden viskisine giden uzun yola doğru çevirmeye başladı. "Bu işe yarar mı?" dedi barmen. "Hayır," dedi Ford ve ona dostça gülümsedi. "Bağışlayın," dedi, "gitmem gerekiyor." El sallayarak ayrıldı. Bar bir an için sessiz kaldı. Sonra yeterince utanç verici bir şekilde biraz önce duruma kahkahalarla gülen adam aynı şeyi tekrar yaptı. Yanında bara sürüklediği kız son bir saat içinde ondan gerçekten nefret etmeye başlamıştı. Ve 1-1,5 dakika içinde adamın birdenbire buharlaşıp hidrojen, ozon ve karbon monoksitten oluşan bir buluta dönüşeceğini bilseydi herhalde çok memnun olurdu. Ancak o an geldiğinde kendisi de buharlaşmakla meşgul olacağı için bunu fark edemeyecekti. Barmen gırtlağını temizledi, sonra kendi sesini duydu. "Son siparişler lütfen." Devasa sarı makineler alçalmaya ve daha hızlı hareket etmeye başladılar. Ford orada olduklarını biliyordu. Böyle olmasını o istememişti. Dar yoldan koşarak çıkan Arthur neredeyse evine ulaşmıştı. Havanın birden ne kadar soğuduğunu fark etmedi. Rüzgarı fark etmedi. Mantıksız bir şekilde aniden başlayan sağanak yağmuru bile fark etmedi. Bir zamanlar evi olan taş yığınının üzerinde ağır ağır ilerleyen çelik zincirli buldozerlerden başka hiçbir şeyi fark etmedi. "Sizi barbarlar," diye haykırdı. "Belediye meclisini mahkemeye verecek ve elinizdeki son kuruşu bile alacağım. Sizi astıracağım, boğduracağım, parçalara ayıracağım, kırbaçlatacağım, sizi, sizi yeter diyene kadar kaynatacağım." Ford arkasından hızla koşuyordu. Çok çok hızlı bir şekilde. "Sonra da bunları tekrar yapacağım," diye bağırdı Arthur. "İşim bittiğinde de bütün o küçük parçaları alıp üstlerinde zıplayacağım."
Arthur adamların buldozerlerden atlayıp kaçtıklarını ve Bay Prosser'ın telaş içinde göğe baktığını da fark etmedi. Bay Prosser sarı renkli devasa bir şeylerin bulutların arkasına çığlıklar attığını fark etmişti. Gerçek olamayacak kadar devasa sarı şeylerin. "Üstünüzde tepineceğim, tepineceğim" diye bağırdı Arthur. Hala koşuyordu. "Ayaklarım su toplayana ya da aklıma yapacak başka iğrenç bir şey gelene kadar. Ardından da..." Arthur takılıp tepe taklak düştü, yuvarlandı ve yere sırt üstü yapışıverdi. Sonunda bir şeyler olduğunu fark etmişti. Parmağı yukarıya işaret etti. "Bu kahrolası şey de ne?" diye çığlık kopardı. Korkunç sarılığıyla gökyüzüne müthiş hızla ilerleyen şey her neyse akıllara durgunluk verecek bir gürültüyle gökyüzünü yardı ve uzağa fırladı. Havada açılan boşluksa insanın kulaklarını kafatasının 2 metre içine gömen bir bam sesiyle kapandı. Onu bir başkası izledi ve aynı şeyi daha gürültülü bir şekilde yaptı. Gezegenin yüzeyindeki insanların şu anda tam olarak ne yaptığını söylemek zordu. Çünkü kendileri de ne yaptıklarını gerçekten bilmiyorlardı. Olup bitenlerin hiçbiri mantıklı değildi. Evlerine koşuyor, evlerinden dışarı koşuyor, gürültü karşısında sessizce çığlıklar atıyorlardı. Dünyanın dört bir yanında caddeler insanlarla dolup taştı. Gürültü üzerine çöküp vurduğu her şeyi dümdüz eden bir gelgit dalgası gibi tepelerin, vadilerin, çöllerin ve okyanusların üstünden geçerken otomobiller ani frenlerle birbirine girdi. Yalnızca bir adam ayakta durup gökyüzünü izledi. Gözlerinde korkunç bir hüzün ve kulaklarında kauçuk tıkaçlar vardı. Tam olarak ne olup bittiğini biliyordu. Eta 6 duyumatiği gecenin bir yarısında yastığının yanında yanıp sönmeye başladığından ve onu yerinden sıçratarak uyandırdığından beri biliyordu. Bunca yıl beklediği buydu işte. Ama sinyal şablonunun şifresini çözdüğünde küçük ve karanlık odasında bedeni buz kesip kalbi sıkışmış bir şekilde tek başına öylece oturmuştu. Galaksinin tüm ırkları içinde dünya gezegenine gele gele sadece Vogonlar merhaba demeye gelmişti. Yine de ne yapması gerektiğini biliyordu. Vogon gemisi çok yukarıda gürültüyle uçarken çantasını açtı, Yusuf ve rengarenk harika düş paltosunun bir kopyasını çıkarıp attı. Ardından Tanrı büyüsünün bir kopyasını da çıkarıp attı. Açıklama var altta. Bunlar İncil kökenli müzikallermiş. Gittiği yerde bunlara ihtiyacı olmayacaktı. Her şey hazırdı, her şey hazırlanmıştı. Havlusunun yerini biliyordu. Yer kürenin üzerine ani bir sessizlik çöktü. Bu gürültüden daha da beterdi. Bir süre hiçbir şey olmadı. Devasa gemiler hareketsiz şekilde gökyüzünde, yer küredeki her milletin tepesinde asılı kaldılar. Devasa ve ağır gövdeleri gökyüzünde sabit bir şekilde asılı duruyordu ki bu doğaya karşı açık bir hakaretti. Baktıkları şeyi kavramaya çalışan pek çok insan doğrudan şoka girdi. Gemiler tuğlaların asla duramayacağı gibi gökyüzünde asılı duruyorlardı. Hala hiçbir şey olmuyordu. Sonra hafif bir fısıltı başladı. Net bir sesin ani ve engin fısıltısı çevreyi kuşattı.
Dünya üzerinde bütün müzik setleri, bütün radyolar, bütün televizyonlar, bütün kaset çalarlar, bütün alçak ve yüksek frekans hoparlörleri, bütün disk çalarlar kendi kendilerine aniden sessizce çalışmaya başladılar. Her teneke kutu, her çöp kutusu, her pencere, her otomobil, her şarap kadehi, her paslı metal levha akustik açıdan kusursuz bir ses yansıtıcısına döndü. Yerküre yok olup gitmeden önce ses üretiminde ulaşılabilecek en üst noktayı görecekti ve şimdiye dek inşa edilmiş en büyük ses düzeni kuruluyordu. Ama ortada ne konser, ne müzik, ne de bir geçit töreni vardı. Yalnızca basit bir mesaj verilecekti. Yerküre halkı, lütfen dikkat dedi ses. Harika bir ses. Distorsiyon seviyesi cesur bir adamı bile ağlatacak kadar düşük, harika, kusursuz ve dört kanallı bir sesti bu. Ben Galaktik Hiperuzay Planlama Konseyi'nden Prostetnik Vogonjels diye devam etti ses. Hiç şüphesiz fark edeceğiniz gibi galaksinin merkez dışı bölgelerine ait kalkınma planları yıldız sisteminizden geçen hiperuzaysal bir ekspres yolun inşa edilmesini zorunlu kılıyor. Ve maalesef gezegeniniz yıkılacaklar listesinde yer alıyor. İşlem 2 yerküre dakikasından biraz daha kısa sürecektir. Teşekkürler. Anons bitti. Anlayamamanın doğurduğu dehşet olup bitenleri izleyen yerküre halkının üstüne çöktü. Ve bu dehşet sanki insanlar tahta bir levhanın üzerine demir tozlarıymış ve altlarından bir mıknatıs geçiyormuş gibi yavaş yavaş kalabalıklara doğru yayıldı. Panik, çılgınca bir kaçış paniği filizlendi ama kaçacak yer yoktu. Bunun farkına varan vogonlar yeniden anonsa başladılar. Şöyle dediler. Bu kadar şaşırmış gibi davranmanız anlamsız. Bütün planlama çizimleri ve yıkım emirleri sizin 50 yerküre yılınız boyunca Alpha Centauri'deki yerel planlama dairesine asılı duruyor. Yani resmi bir şikayette bulunmak için bol bol vaktiniz vardı. Ve şimdi bu konuda yaygara koparmak için çok geç kaldınız. Anons yeniden kesildi ve yankısı uzaklara yayıldı. Dev gemiler hiç zorlanmadan gökyüzünde ağır ağır döndüler. Her birinin altında bir kapı, boş ve karanlık bir kare açıldı. Bu arada bir yerlerde birileri bir radyo vericisinin başına geçip bir dalga boyu saptamış ve vagon gemilerine mesaj göndererek gezegen adına bir ricada bulunmuş olmalıydı. Onların ne söylediğini kimse duymamıştı ama yanıt duyuldu. Anons tekrar başlamıştı ve ses bu kez öfkeliydi. Şöyle diyordu. Alpha Centauri'ye giden kimse olmadı da ne demek? Tanrı aşkına insanoğlu, biliyorsunuz ki orası yalnızca 4 ışık yılı uzakta. Kusura bakmayın ama çevrenizde olanlarla ilgilenmeye zahmet etmiyorsanız bu sizin sorununuz. Yok etme ışınlarını harekete geçirin. Açılan kapılardan aşağı ışık selleri aktı. Bilemem dedi anons sistemindeki ses. Sizi kahrolası ilgisiz gezegen. Sizlere karşı hiçbir sempati beslemiyorum. Ses kesildi. Korkunç bir sessizlik oldu. Korkunç bir gürültü oldu. Korkunç bir sessizlik oldu. Vogon inşaat filosu mürekkep karası yıldızlı boşluğun içlerine doğru kayarak uzaklaştı. 4. bölümde bırakıyoruz.